Elif anneciğim biliyor musun babam markete gitti kendine bir şeyler almaya.
Ne? Kendine mi? Nasıl ya?
Evet anneciğim, sadece kendime abur cubur alacağım dedi. Kimseye vermeyeceğim dedi. İşte geldi.
Geldi.
Duyuyor musun zil sesini? Koş aç bakalım kapıyı.
Ne aldı acaba?
Acaba neler aldı Elif? Ama Elif bize vermezse ne yapacağız?
Anne belki verir, bilmiyorum. Baba.
Hah, geldi işte.
Baba ne oldu?
Bak anneciğim, nerede poşet? Hii, Elif kocaman bir poşet almış baksana.
Ne?
Acaba neler aldı?
Sen sadece kendini almaya gittin, bize almayacak mısın?
Vallahi canım çekti, gittim kendime almak, kusura bakma. Bugün de bana.
Elif bize almamış mı sorsana.
Bak.
Baba bize almadın mı?
Bugün bu. Hayır vallahi bugün bana.
Aa, bugün bana diyor.
Vermem.
Ya öyle bir şey olur mu ya?
Vermem.
Anne baba zaten onların hepsi sağlıksız.
Vermiyorum Elif.
Hepsi sağlıksız.
Nereden biliyorsun?
Elif bir bakalım önce ne almış.
Nereden biliyorsun? Belki hepsini kendim seçtim.
Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Ay tamam tamam, kafasını vurmuş. Hadi gel bakalım. Bakalım baban ne almış?
Şimdi sen bana bir tabak getir, ben sana yardım edeyim.
Tabak mı?
Baba.
Tabii.
Hii.
Ne getir ya? Bakalım ne almış.
Hadi getir anneciğim, koş.
Baba getirdim.
Al bakalım.
Aa, bu biraz küçük ama.
Bak. Küçük mü? Ne aldın ki o kadar?
Aa, neyse getir getir. İdare eder, getir getir.
Elif bakalım ne almış? Aa, Poyraz'ın eline verdi bile.
Getir.
Elif çikolatalı çubuk almış.
Bu arada ben... Aa bak.
Bakayım. Başka ne almış?
Bunu da sana veriyorum. Bitti.
Ay Elif baksana, sana da verdi anneciğim. Bana yok mu?
Ben şimdi gel. Neyi?
Bana yok mu?
Hayır. Sana yok. Bak bu benim kek.
Teşekkür ederim annem. Sen ye kızım, ben alırım merak etme. Kek almış, gofret.
Gofret.
Gel anne bölüşelim.
Başka? En sevdiğim Elif.
Tamam.
Elif ben bunları çok seviyorum. Neyse bu benim olsun bari.
Hey.
Aa Elif gördün mü?
Hey, hey.
Gel bölüşelim. Al anne, bu senin olsun, bu da
Vermiyor.
Üç tane
Sen niye, ben daha güzelini alacağım ondan.
benim olsun.
gofret. Yok.
Gofret Elif.
Bir de bu. Jelibon.
Eyvah en sevdiklerim Elif.
Şurada
Çerez almış bir de. Baksana.
Baba bari bana çerezi var ne olur.
Hadi canım, hadi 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 hadi.
Ya baba al ya, bir daha seninle konuşmayacağım.
Hadi. Vermiyorum.
Al şunu da.
Ya Elif baksana anneciğim, tek başına kendini almış.
Poyraz alıyor oğlum. Poyraz alıyor.
Poyraz'la ikisi oturup yiyecekmiş. Hadi gel biz de burada oturalım.
Dur dur. İyi ki oğlum, iyi ki attı sana.
Bakalım ne yapıyorlar.
Hemen al al.
Bakayım. Hii, Elif kendilerine sofra kuruyorlar.
Oh.
Görüyor musun anneciğim?
Evet.
Bize vermiyorlar. Aa.
Babama ne diyeceğimi biliyorum.
Ne diyeceksin anneciğim? Ay keki açmış yiyor
Baba.
Efendim.
baksana.
Biliyor musun onların hepsi sağlıksız bir kere. Onları yiyen virüs oluyormuş ve virüsün içine giriyormuş. Virüs onları kaçırıyormuş.
Hii, ne diyorsun?
Bak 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 bak. Hmm.
Aa! Elif ne diyor, duydun mu sen?
Hangi?
Bunları yiyenin vücuduna virüs giriyormuş.
Al oğlum. Dur.
Anne doğru gerçekten.
Al.
İnanmıyor baksana anneciğim, dinlemiyor bile, duymuyor musun?
Anne sen şu şeyde görmemiş miydin? Annem bana Google Play'den göstermişti.
Evet doğru, evet doğru söylüyorsun.
Elif vermeyeceğim. Hiç boşuna.
Vermeyeceğim diyor.
Verme zaten sağlıksız.
Bana bir ıslak mendil ver. Kardeşine de çok pis bak. Hı. Vallahi Elif hiç boşuna uğraşma. Yiyeceğim ben.
Çok da güzel. Beni kandıramazsın.
Elif inanmıyor bize anneciğim. Virüs vücuduna girdiği zaman görecek gününü baksana.
Virüs vücuduna, baba virüs vücuduna girdiğinde ben ne diyeceğim biliyor musun?
Poyraz da açıyor. Poyraz da açıyor.
Sinema başlasın diyeceğim.
Ya
Bağıracağım aslında.
Hangi sinema?
anneciğim Elif emin misin virüsün vücuduna gireceğinden?
Hangi sinema? Bak şu kekin üzerine bak bak bak.
Aa baksana nasıl da yiyor, canımızı çektiriyor anneciğim ya.
Poyraz gel oğlum gel. Bir de şunu açıp bir tadına bakalım gel.
Elif en sevdiğimizi açıyorlar, Elif inadına yapıyor.
Gel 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 gel.
Bir de onun tadına bakalım diyor baksana.
Neymiş? Hangiymiş? Bak bakayım nasıl bu açıyor. Dur bakayım.
Aa Poyraz'a bak parmak sallıyor.
Göreceksin baba hangi...
Poyraz'cığım al canım.
Elif Elif alma. Virüs girecek anneciğim onların vücuduna. Sen bekle tamam mı anneciğim?
Al.
Hiç alma tamam mı?
Al Poyraz.
Bırak yesinler.
Oo.
Hani benim de virüs olmamı
Bak bize hava atıyorlar. Baksana Poyraz'a bak. Hava atıyor bize. Baksana gofreti gösteriyor. Baban da öyle. Elif alma alma.
<laughs>
Bırak anneciğim, pişman olursun anneciğim. Sen yeme.
şaka yaptım bir kere, ben yemiyorum. Virüs vücuduna gördüğü zaman sinema başlayacak, sen merak etme.
Bak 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 Elif Elif Elif.
Aa ben de yemiyorum ya tamam mı? İstediğiniz kadar hava atın bize tamam mı?
Öyle yok ki, öyle yok ki.
Siz görürsünüz gününüzü. Gel anneciğim. Virüs onların vücuduna girdiği zaman bizden yardım isteyecekler değil mi anneciğim?
Dedi yani hani. Evet.
Hadi geç bakalım biz odamızda oturalım.
Biz ise böyle oturacağız, sinema gibi seyredeceğiz.
Onları izleyeceğiz. Aynen öyle.
Elif.
Elif?
Elif koş koş yardım et bana.
Yardım et diyor baksana anneciğim, ne oldu acaba?
Of.
Ne oldu?
Karnım çok ağrıyor Elif.
Karnım ağrıyor.
Of çok iyi.
Sinema başlasın.
Kızım ne diyorsun sen anneciğim? Hasta mı oluyor baban?
Al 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 al.
Aa hasta oluyor galiba.
İstemiyorum.
Neyin var söylesene.
Vallahi bilmiyorum. Çok kötü karnım. Al.
Yiyebilirsin hani, tadı çok güzeldi.
Al al. Elif karnım çok ağrıyor. Of. Midem bulanıyor. Aa, Elif çok kötüyüm ya.
Elif baksana. İyi ki yememişiz.
Atsana şunları.
Alma alma sakın alma.
Atsana şunları.
Sakın alma gel gel gel. Elif iyi ki de yememişiz. Baksana anneciğim.
Of.
Babana bir şeyler oluyor. Kıvranıyor evin içerisinde anneciğim.
Oh canıma da değsin, sen bize vermezsin ha.
Elif. Bak.
Oh!
Bir dur bak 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 çıkartırım üstüne çıkartırım ha.
Oh!
Ay Elif gel gel gel. Elif bir şeyler oluyor babana.
Ona göre.
Baksana anneciğim kıvranıyor.
Çok kötüyüm vallahi. Elif. Dayanamıyorum, ben doktora gideceğim. Sana ne oldu böyle?
İnanmıyorum Elif ne oldu babana?
Elif bu ne?
Anne babamı görüyor musun? Babamı virüs kaçırıyor.
Bu ne ya?
Aa Elif sana ne dedi?
Bu nasıl bir şey?
Elif sana ne dedi ama?
Sinema başlasın.
Elif.
Ben Elif bak ya Elif bak seni uyardı ya. Elif defalarca uyardı seni.
Bana yardım et, yardım et. Bu ne ya?
Yardım et diyor bir de ya. Elif baksana şuna.
Ben nasıl gideceğim hastane? Ya bana yardım et, bu ne ya?
Elif virüs babana götürdü anneciğim.
Elif.
Niye gülüyorsun? Yardım etmemiz lazım. Elif gülme krizine girdi ya.
Bu nasıl oldu böyle?
Ay bir şey söyleyeceğim.
Bu ne ya?
Dur dur dur. Bir dakika. Bu virüs olduğuna göre bu bulaşıcı.
Size de bulaştıracağım.
Elif geliyor. Elif bize bulaştıracak.
Bulaştıracağım.
Elif bize bulaştıracak.
Hep beraber. Dur oğluma bulaşmasın.
Elif hayır sakın Poyraz'ı bulaştırma.
Gel buraya.
Elif kaçman lazım.
Şşş.
Sana da bulaştıracak Elif. Görüyor musun? Eyvah eyvah.
Bu bulaşıyor mu?
Tabii ki de bulaşıyor ya virüs ya.
Sana da bulaştıracağım.
Ay Elif sen kaç. Elif sen kaç anneciğim. 1 2 3. Şimdi benim gelme zamanım.
Hem de kaçarsın değil mi?
Geliyor. Geliyor geliyor.
Kapıyı
Geliyor.
Kaçın kaçın.
kilitle, kapıyı, kapıyı.
Elif geliyor.
Kapıyı kilitle.
Kapıyı kapatmamız lazım.
Şşş.
Elif şunun tipine bak.
Hanım bak. Başım dönüyor hakikaten, bu ne ya?
Elif bir şeyler oluyor babana. Eyvah eve doktor çağırmamız lazım. Ambulansı falan arayacağım ben tamam mı? Sen sakin ol tamam mı? Ama sakın bizim yanımıza gelme. Duydun mu beni?
Bak.
Bana bir şey oluyor, midem bulanıyor ha, ciddi söylüyorum bak bu ne ya?
Elif babana bir şeyler oluyor anneciğim. Tamam. Bize bak bir şey söyleyeceğim. Yaklaşma bize, tamam mı? Ben ambulans arıyorum. <gasps> Poyraz bir şey kırdı.
Dur. Bak. Ben bunu size bulaştıracağım.
Ne oldu ya? <gasps> Bize bulaştıracak Elif.
Bak durun.
Elif kapat.
Dinleyin, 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 dinleyin.
Kapat. Hayır hayır, dinlemiyoruz, dinlemiyoruz Elif.
Ben bunu size bulaştırsam belki bu kaybolur bu.
Dinlemiyoruz. Kaybolur diyor yani, size gelir diyor anneciğim, duydun mu?
Gel, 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 gel.
Hayır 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 Elif. Kapat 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 kapat. Elif bir şey söyleyeceğim. Ambulans aramamız lazım. Babanı karantinaya alacaklar. Duydun mu Elif?
Ben çok kötüyüm.
Bir şeyler oluyor. Elif bayılıyor galiba. Elif sesi çıkmıyor, bayıldı. Aç aç aç, bayıldı galiba. Elif git bak bakalım anneciğim, sesi de çıkmıyor. Bir şey mi oldu acaba?
Anne korkuyorum.
Bak bakalım ne oldu anneciğim, niye sesi çıkmıyor?
Anne babam bayılmış.
Şaka yapıyorsun. Ne? Eyvah! Gerçekten de bayılmış. Poyraz babana ne oldu? Eyvah! Virüsle beraber bayılmış. Elleme! Elleme, sana bulaşacak Elif, ne yaptın? Babana hemen ilaç vermemiz lazım. Çabuk çabuk gel. Hemen bir ilaç bul bakalım. Çabuk ilaç getir Elif.
Anne buldum anne bak bu damla babamı iyileştirecek.
Buldun mu anneciğim? Getir bakalım, getir.
Getir kaşığı.
Onu mu buldun? Hadi bakalım, dök bakalım damladan, hemen babana içirelim. Elif yeter anneciğim, çok oldu.
Getir anne şu kaşığı.
Yeter, ver bakalım şu kaşığı bana. Yeter yeter, kapat kapağını. Şimdi bunu içirelim bakalım babana. Bir an önce kendine gelsin. Hadi bakalım. Ay ağzı da kapalı, nasıl içireceğim ya? Şimdi iyileşecek baban. Virüsten kurtulacak. Hadi bakalım Elif, götür bakalım bunları yerine. Götür bakalım, götür, iyileşiyor galiba, sesi geliyor. Çabuk çabuk bırak da gel onları. Ay kendine geldin mi?
Oh.
Evet, virüs de yok.
Bana bak. Kurtuldum valla.
Kurtuldun.
Aha, aha bu ne? Bu ne?
Aa, olamaz. Virüs Elif'i yakalamış bu defa da.
Ehe.
Elif ben sana demedim mi elleme diye, dokunma diye. Niye dokundun?
Dur dur dur.
Anne yardım et.
Dur dur dur. Kapıyı açarım, dışarı çıksın.
Dışarı mı?
Gelme gelme, dur dur, gelme gelme.
Yardım et ya baba.
Bana bak artık bu bana geçmez ki, benden gelmiş sana.
Eyvah, bir şey söyleyeceğim. Evet artık babana geçmez o virüs.
Bana geçmez ki.
Babanın bağışıklığı güçlendi.
Gel gel.
Elif yapma anneciğim.
Dur dur dur, dur ben seni at kapıyı aç, kapıyı kapıyı.
Aa, kapıyı atıyor Elif'e. Şaka yapıyor, şaka, hayır. Elif'e ilaç getir. Elif damlayı getir, damlayı verelim.
İlaç mı? Balkona atayım, balkona.
Hayır, damlayı vereceğiz Elif'e, çabuk.
Anne kolumu yedi.
Ay Elif, Poyraz ne yaptın? Neyse Poyraz'a ilaç vermiştim zaten.
Anne kolumu yedi.
Poyraz'a bir şey olmaz. Koluna ne oldu?
Kolumu yedi.
Virüs kolunu yedi Elif'in. Eyvah eyvah. Hemen damlayı getir babası, çabuk çabuk.
Nerede?
Elif damlayı nereye koydun?
Anne şuraya koydum.
Çabuk getir babası, getir getir.
Bu mu?
Evet oh, getir, hemen vermemiz lazım.
Anne iki kolumu da yedi. Çabuk ol, yardım et baba.
Dur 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 dur.
Hadi babası yardım et Elif'e ya, çabuk çabuk.
Dur al.
Elif iç bakalım anneciğim.
Oh.
İyi misin Elif? İyi hissediyor musun kendini? Elif, Elif ne oluyor?
Geçti mi, geçti mi?
Geçmiyor, bilmiyorum, bir şeyler oluyor bu kıza.
Hayır geçiyor geçiyor. Elif'ten de geçti.
Kurtuldun Elif, yaşasın anneciğim.
Oh be, çık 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 çık.
Elif bir daha sakın. Hayır Elif.
Hayır.
Bir daha sakın abur cubur yeme, tamam mı?
Anne bir daha hayatta yemeyeceğim.
Hadi bakalım.
Bakayım ben bir şey yine belki yiyebilirim.
Aa, hala yiyor. Elif bize yaklaşmasın ama.
Ama Elif gel. Bu sefer sağlıklı yiyelim.
Sağ ol, evet çerez yiyeyim bu defa. Çerezden hiçbir şey olmaz. Bir daha kesinlikle eve abur cubur almıyoruz değil mi?
Al.
Hadi bakalım.
Eyvah eyvah. Poyraz Elif, Poyraz Elif. Bir şey söyleyeceğim. Sonic buraya gelmiş Elif, Sonic. Koşa koşa.
Sonic ne be?
Sonic ne ya?
Ya Sonic bilmiyor musunuz siz Sonic'i böyle?
Aa, yeni
He, o Sonic.
Elif ya Elif.
bir şey çıktı. Hadi bakayım gözün aydın.
İnanmıyorum size ya. Sonic bir şey diyeceğim. Peşimden beni kovaladı biliyor musun böyle? Nereye kaçacağımı şaşırdım ben. Arabaya gidiyorum, tamam mı? Geliyor musunuz benimle?
Kesinlikle gelmiyor.
Arabaya gidiyorum ben. Hadi. Hadi gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Sonic oradan geliyor anneciğim. Koş. Koş koş koş.
Hani nerede? Hani nerede ya?
Kızım ya gördüm, gerçekten gördüm anneciğim ya.
Aha orada geliyor. Bak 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 bak.
Nerede?
Oradan geliyor.
Gerçekten burada Sonic. Eyvah gördü bizi ya. Poyraz Elif arabayı kaçıyor. Ben de gideyim en iyisi onlarla. Koşun koşun koş koş koş. Elif koş. Koş anneciğim, hadi arabamıza doğru gidelim. Aa, bu ne böyle? Bunlar da ne böyle, inanmıyorum. Elif, bunları kim koydu arabamıza? Elif.
Ya bunlar ne? İnanamıyorum. Sihirli şekerler
Aa.
Bunlar da ne böyle?
gelmiş.
Bunları kim getirdi arabamızın üstüne?
Burada.
Bir sürü var.
Aa.
Bu ne ya? Bir tanesini açıp bakalım çabuk çabuk. Elif buraya gel. Hemen açıp bakmamız lazım içine. Acaba içinde ne var bunların ya? Bu da ne böyle, iki tane gözü var baksana. Burada sıvı bir şey var. Bir sürü koymuş. Ya bu Sonic'in işi bence Elif ya.
Bu ne ya?
Kesinlikle Sonic'in işi bu.
Ay.
Bakayım.
Aha, jelibon.
İnanmıyorum. Sakın çocuklara verme. Bak sakın. Elif sakın yemeyin anneciğim. Bu bir tuzak olabilir.
Ye bakayım.
Duydunuz mu beni? Ay ye bakayım diyor ya. Hayır yeme diyorum.
Baba.
Elif yeme.
Baba.
Ay Poyraz da istiyor ya.
Ye.
Ya verme diyorum. Elif neden yedin?
Ne şeyler oluyor.
Aa, Elif kayboldu. Ne yaptın sen?
Aha, Poyraz'a verdim.
Niye verdin? Ya vermeseydin, niye verdin ya? Şimdi Poyraz da kaybolacak. Eyvah. Ben kaldım burada.
Ben bir tane yiyeyim ya.
Ya yemeyin yemeyin, ne yapıyorsunuz? O zaman bana da ver bir tane, ben de yiyeceğim.
Hayır sen yeme.
Aa, ben burada tek başıma mı kalacağım? Elif nereye gittin anneciğim ya? Sonic Elif'i mi götürdü acaba? Ne oluyor ya? Eyvah, hiçbir yerde Sonic de görünmüyor. <gasps> İnanmıyorum, Poyraz Elif babası da gitti. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bu şekerler ne böyle ya? Ben bunları en iyisi kutuya mı doldursam? Ne yapsam acaba? Bir sesler geliyor. Eyvah Sonic geldi. Eyvah Sonic bana doğru geliyor. Benim kaçmam lazım. Arabayı mı binsem acaba? Hemen arabamıza binmem lazım. Ya arabanın kapısı kilitli. Eyvah arabanın kapısı açılmıyor. Burada kaldım. Hemen saklanmam lazım. Sonic buraya doğru geliyor. Şu dondurma dolabının oraya gideyim bari. Orada saklanayım. Bakayım Sonic nereye gidiyormuş. Bakalım şekerlerin sahibi Sonic mi? İnanmıyorum. Sonic arabaya doğru gidiyor gerçekten de. Şekerlerin sahibi oymuş. Şekerleri alacak birazdan. Poyraz Elif babası nereye kayboldu acaba? Eyvah. Aa, buldum onları sonunda. Elif Elif Elif.
Anne orada
Anneciğim.
Neredeydi?
Sonic peşimize takılmış.
Peşinize mi takıldı?
Evet.
Ben de az önce Sonic'i burada gördüm.
Kurtulamıyoruz.
Şekerleri alıyordu. Gel bakalım Elif, kontrol edelim bakalım.
Ah, ben çok yoruldum ya.
Şekerleri aldı mı? Bize tuzak kurdu anneciğim Sonic, gördün mü anneciğim?
Ne yapacağız biz?
Anne ne arabada saklanıyorsa almadın değil mi şekerleri?
Hayır almadım. Hadi gel bakalım, gel gel. Hadi siz burada bekleyin, ben Elif'le bakacağım.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Ne yapıyor?
Bu ne ya? Bu nasıl bir su?
Aa, o su nereden geldi?
Emzikli su nasıl oluyor ya?
Nasıl ya? Kim verdi bunu?
<laughs>
Aa, Sonic vermiş. Sonic'in renginde hem de. Şuna bak ya, Poyraz'a da bir tane su şişesi hediye etmiş Elif, görüyor musun?
Sahile mi kaysak acaba?
Bilmiyorum. Ben şöyle bakacağım.
Bence sahile kaçalım.
Elif gel gel gel. Anneciğim bak bakalım şekerler yerinde duruyor mu? Gel bakalım. Koş koş koş.
Anne evet duruyor.
Duruyor mu gerçekten?
Evet.
Eyvah, o zaman Sonic nerede? Eyvah, arabada olabilir. Gel bakalım. Arabayı açacağız yavaşça. Gel gel gel. Elif çabuk, sen bunları topluyorsun hemen. Çabuk çabuk çabuk. Şekerleri toplamamız lazım.
Al şunu.
Kutusu da yere düşmüş. Hemen kutuya dolduralım. Çabuk yardım edin bana.
Bana bırak, bana bırak şunu.
Doldur doldur doldur. Ben de bir arabaya bakacağım, tamam mı? Sonic arabada mı diye.
Bak.
Hadi bakalım. Şimdi yavaşça açalım. Arka kapıda olabilir. Arka koltukta mı, ön koltukta mı acaba? Neyse biz arkaya bakalım.
Bırak, bırak sen bırak.
Hadi bakalım. Sesi geliyor galiba. İnanmıyorum, gerçekten arabanın içinde Sonic arabaya girmiş. Biz nasıl eve gideceğiz şimdi? Eyvah, bunu hemen söylemem gerekiyor Elif'e. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm, arabanın arka koltuğunda. Ne yapıyoruz şimdi?
Sahile kaçalım.
Sahile kaçıyoruz, tamam mı?
Bence de sahile kaçalım.
Şekerleri de bırakıyoruz şuraya, tamam mı? Sonic gelip oradan alsın. Arabanın üzerinde o.
Ona bırakalım. Eyvah, eyvah.
Hayır. Burada olduğu için arabadan ayrılmıyor. Şuraya götürüyoruz. Koş koş, dondurma dolabının üstüne. Elif koş. Al Poyraz'ı, al al al. Koş koş koş. Ne yaptınız? Yine mi şeker açtınız?
Ne yapayım, Poyraz istiyor.
Eyvah, siz ne yaptınız ya? Bir tane daha açmışlar.
Allah seni.
Ver bakayım, bir tane de ben yiyeyim. Bu sihirli değil galiba.
Al seni.
Baksana Poyraz'a hala bir şey olmadı.
Al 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 al.
Bir tane de ben yiyeyim. Hayır, jölesine batıracağım ya.
Ya şurasına batırma şurası pis ya.
Açmadın mı?
Evet anne şöylesi aşırı ekşi.
Batıracağım batıracağım. Heh, şurada. Heh, gördüm. Hii, çok güzel duruyor.
Ay.
Bakalım tadı nasıl?
Uy.
Elif Elif aç. Aç bakalım, bu da senin olsun anneciğim. Ben sonra yerim. Tadı nasıl?
Anne bana verdin.
Ekşi mi?
Anne Sonic orada arabadan çıktı şimdi bir de bunlar sihirliydi.
Elif koş Elif, Elif buraya koş Elif.
Sen bana sihirli şeker mi verdin?
Eyvah! Koş koş koş. Arabadan çıkmış Sonic geliyormuş. Şekerleri almaya geliyormuş.
Gel gel buraya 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 buraya.
Saklan saklan saklan. Hemen saklanın oraya. Ben de geleceğim.
Elif çök Elif çök Elif çök Elif çök.
Geç geç geç, saklan. Elif saklan saklan.
Çök çök. Aa bu ne? Bana bak, bu mağara gibi ya.
Ben de şöyle saklanacağım.
Oha.
Bakalım. İnanmıyorum, bu da ne böyle, biz nereye geldik ya?
Ben burayı bir yerde hatırlıyorum.
Sonic nerede acaba? Bir dakika, ben önce bir Sonic'e bakayım, dur. Gerçekten de geliyor. Arabadan çıktı geliyor. Şekerleri arıyor şu anda. Eyvah.
Gitti mi gitti mi?
Hemen saklanayım. Yok yok, gitmedi, hala burada. Bekleyin, tamam mı? Gittiği zaman size söyleyeceğim. Tamam mı? Hemen kaçacağız gittiği zaman. Gitti gitti gitti.
Burası gel burası gel gel.
Anneciğim gitti, hadi gidiyoruz.
Gel gel gel.
Hadi bakalım.
Gidiyor.
Poyraz al gel. Gel gel gel.
Lazım burada.
Şekerleri aldı Elif. Ay Poyraz öksürüyor ya. Hadi gel gel, hemen gidelim buradan. Koş koş koş.
Burası gel hadi hadi hadi.
Arabaya doğru kaçıyoruz şimdi.
Aldı mı şekerleri?
Aldı aldı götürdü. Baksana şekerler yok ortada. Hadi bakalım gel. Elif arabadan bir şey aldı mı acaba? Başka bir şey götürdü mü acaba? Elif.
Bakalım.
Anne çantamı da götürmüş.
<gasps>
Gerçekten sihirli şekerleri vardı ya.
İnanmıyorum, gerçekten mi? Elif ne diyor, duydun mu? Ya sihirli şekerleri de götürmüş ya. Ya olamaz ya Sonic, sen ne yaptığını zannediyorsun?
Anne başka bir şey karşımıza çıktığında biz ne yapacağız?
Senin çantan önemli değil. En önemli şey yok.
Eyvah. Ne yok? Arabanın anahtarı mı yok yoksa?
Araba anahtarı yok.
Eyvah, kaldık burada. Eyvah.
Anne geliyor.
Ne diyorsun, geliyor mu?
Aha gördüm hadi yürü eve gidelim, hadi eve gidelim, hadi yürüyek yürüyek koş.
Gerçekten mi? Yürüyerek gidiyoruz, arabayı burada bırakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Koş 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 koş. Hadi bakalım, yürü yürü yürü.
Bırak bırak arabayı bırak.
Ben bir bakayım Sonic geliyor mu?
Bırak yürü yürü yürü.
Eyvah, geliyor, gerçekten de geliyor. Yürüyerek eve kadar gideceğiz ya. Arabamızı da ele geçirdi Sonic.